Sayın Valim, protokolümüzün çok kıymetli temsilcileri, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler. Bugün burada ülkemizin bilgi hazineleri olan kütüphanelerimizi kutlamak, onların sunduğu eşsiz imkanları hatırlamak ve gelecek nesillere aktarılacak kültürel mirasımızın önemini vurgulamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Kütüphaneler sadece kitapların bulunduğu mekanlar değil, aynı zamanda bilgiye, kültüre, yaratıcılığa açılan kapılardır. Her kütüphane bir anlamda karanlıkta kalan bilginin ışığa kavuşmasını sağlar. Her kitap ise geleceğe atılmış bir tohumdur. Teknolojinin hızla ilerlediği günümüzde kütüphanelerimiz dijital dönüşümün de getirdiği yeniliklerle hizmetlerini genişletirken aynı zamanda kültürel kimliğimizin, tarihimizin korunmasında da önemli bir rol oynamaktadır. Artık e-kitaplar, dijital arşivler, online veri tabanları sayesinde bilgiye erişim hiç olmadığı kadar kolaylaşmıştır. Ancak bu dijitalleşme sürecinde kütüphanelerin fiziksel varlığının da sağladığı sıcaklık ve samimiyet bizlere geçmişte ve geleceği birbirine bağlayan bir köprü sunmaktadır. Sevgili misafirler, kütüphanelerimizin, öğrencilerimizin, akademisyenlerimizin, araştırmacılarımızın ve tüm vatandaşlarımızın bilgiye ulaşma, kendilerini geliştirme ve yeni fikirler üretebilme süreçlerini en büyük destekçisidir. Onlar sadece kitaplarla sınırlı kalmayıp kültürel etkinlikler, seminerler, atölyeler, sergiler gibi pek çok farklı faaliyet topluma hizmet etmektedir. Bu nedenle kütüphanelerimize sahip çıkmak, onları desteklemek ve düzenli olarak ziyaret etmek hepimizin ortak sorumluluğudur. Bugün Kütüphane Haftası vesilesiyle düzenlediğimiz bu etkinlikte kütüphanemizin sunduğu zengin içeriğe daha yakın tanıklık edeceğiz. Okuma etkinlikleri, panel görüşmeleri ve interaktif sunumlarımızla bilgiye ulaşmanın ve paylaşmanın ne denli değerli olduğunu bir kez daha hatırlayacağız. Unutmayalım ki kitap okuma alışkanlığı bireylerin eleştirel düşünce yeteneğini geliştirmesinin yanı sıra toplumun genel kültür seviyesini de yükseltmektedir. Son olarak bilginin aydınlığa giden yol olduğunu, kütüphanelerin ise bu yolun mihenk taşları olduğunu vurgulayarak bugün temsili açılışını gerçekleştireceğimiz Pazaryeri İlçe, İlçe Halk Kütüphanemizin hayırlı olmasını diler. Hep birlikte kütüphanemizin ışığında daha aydınlık yarınlara ulaşmasına vesile olmasını temenni ederim. Katılımlarınız ve destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Kütüphane haftamız kutlu olsun dilerim.